Bir ürünün maliyet fiyatı ile satış fiyatının toplamı 220 liradır. Bu ürünün satış fiyatı %20 azaltıldığında ürünün satışından elde edilen kar oranı %40 olmaktadır. Öncelikle ürünün maliyetine 100x, satış fiyatına da 100y diyelim. İkisinin toplamı bize 220'yi verecektir. Bize diyor ki bu ürünün satış fiyatı %20 azaltıldığında, yani 100y'den 80y'ye düştüğünde ürünün satışından elde edilen kar oranı %40 oluyormuş. Buradan da göreceğimiz gibi 140x eşittir 80y olacaktır. Yani 7x eşittir 4y olarak bulunur. Oran orantıdan y sayısına 7m, x sayısına 4m dersek arkadaşlar ilk durumda götürüp bunları x ve y yerine yazalım. Ne olacak burası? 100 çarpı 4m artı 100 çarpı 7m o da eşittir 220 olacaktır. Yani toplama baktığımda 400m ve 700m'in toplamı bana 1100m'i verecektir. O da 220'ye eşit. M sayısı buradan 1 bölü 5 olarak bulunacaktır. Bu durumda arkadaşlar bana sorulan kimdi? Bana sorulan ürünün maliyet fiyatıydı. Ürünün maliyet fiyatı 100x'ti. Yani 100x demek x yerine 4m'i yazarsam 100 çarpı 4m demektir. Bu da 100 çarpı 4 çarpı 1 bölü 5 anlamına gelir ki bu işlemin sonucundan da sonuç 80 olarak bulunur. Cevabımız 80 olarak bulunur.